Biz müşteriden ne yaptık? Dedik ki size bir program yapacağız ama daha önceden kullanmış olduğunuz Excel dokümanını bize verir misiniz diye ricada bulunduk. Şirket bize direkt Excel tablosunu yolladı ve Excel tablosunun genel olarak özellikleri bu şekilde. Ne yapılmış? Her bir ders için ve her bir öğrenci notu için datalar ne yapılmış? Tekrar edilmiş. Ben burada ne yapmam lazım? Tekrar eden dataları engellemem gerekiyor. Ben burada tekrar eden dataları nasıl engelleyeceğim? Ayrı tablolara parçalayarak ben bunların datasını tekrar etmesini engelleyeceğim. İlk yapmam gereken şey bu. Excel'i açtım ve biz buradaki veri tabanımızdaki tablolarımızı buradan genel olarak bir taslağını çıkartmamız gerekiyor. Daha sonrasında SQL Server üzerinde oluşturup ilişkilendirmemiz gerekiyor. Şunu hiçbir şekilde unutmayın arkadaşlar. Bir tabloda oluşturmadan önce ilk önce onun tasarımını kağıt üzerinde belirtmeniz gerekiyor. Daha sonrasında kağıt üzerinden belirledikten sonra bunların ilişkilerini, ortak alanlarını belli verilen senaryoya göre belirlemeniz gerekiyor. Daha sonrasından bunu tasarlayıp birbirleri arasında ilişkilendirmemiz gerekiyor. Yani bunların hiçbirini yapmadan, verilerin tutarlılığını ve bütünlüğünü ayarlamadan geçtiğimiz zaman veri tabanını bitirip programlamaya geçtiğimizde muhakkak bir sorun yaşayacağız. Buna prim vermemek için bu yüzden ilk olarak kağıt kalem üzerinde başlamamız gerekiyor. Verilen senaryolara göre ayarlamamız gerekiyor. Hemen bakalım bizim senaryomuz nedir? Müşterinin bize göndermiş olduğu Excel dokümanı. Hemen biz buradan ne yapıyoruz? Tekrarlı olan dataları ayrı bir tablonun içerisine aktarmamız gerekiyor. Dikkat edecek olursanız öğrenci adı ve soyadı ne yapıyor? Her bir değer için tekrar ediyor. Dolayısıyla ben bunu öğrenciler tablosu oluşturarak adı ve soyadı alanında değerleri yazmam gerekiyor. Ben buradan diyeceğim ki Türkçe dersinin alan öğrencileri göster dediğimde notlar tablosuna gidecek. Buradan diyagramdan bakalım. Türkçe dersini alan öğrenciler. Buradan Türkçeyi bulacağım. Türkçenin ID'sini bulup notlar tablosunda Türkçe dersinin ders ID'sine karşılık gelen öğrencilerin ID'lerini buluyorum. Öğrencilerin ID'leri nedir? 1, 2, 3, 4 diyelim. Bu 1, 2, 3, 4'ü öğrenciler tablosunda sorgulayıp bu dersi alan öğrencileri bu sayede gösterebilirim. Yani burada tutarsız hiçbir veri arkadaşlar girmemizi engellemektedir. Böylelikle ne yapıyoruz? Bütünlüğü ve tutarlılığı aynı zamanda sağlamış oluyoruz arkadaşlar.